Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak taban bölümünü örmek ile başlıyoruz. Oval bir çanta tabanı hazırladıktan sonra dümdüz sık iğne halinde duvar kısmını örüp daha sonrasında askımızı örerek çantamızı tamamlıyoruz. Ben bu şekilde ağız kısmına fermuar diktim. Siz dilerseniz iç kısmını astarlama da yapabilirsiniz ama astarsız da gayet kullanışlı olacaktır bu çanta modeli. Ben çantamın askısını bu şekilde burkarak kullandım. Siz dilerseniz burada dümdüz de bırakabilirsiniz. Yani düz bir şekilde de dikebilirsiniz. Ya da şuraya bir tane düğüm atıp o şekilde de dikebilirsiniz karşı tarafa. Bence gayet güzel oldu. Kullanışlı bir çanta oldu. Boyu da ideal oldu. Yani tam günlük kullanıma uygun bir çanta oldu. Siz burada dilerseniz farklı yapıda iplerde kullanabilirsiniz. Normal kağıt iplerde kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde metalik kağıt ip kullandım. Şöyle ipimden bahsetmek istiyorum. Bakın bir yumak ipim vardı. İpimden bu kadar artmış oldu bile. İpim iki yüz elli gram üç yüz yirmi metreydi. Dediğim gibi bir yumak yeterli. İpimiz artıyor. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde metalik kağıt iplerden kullanıyorum. İpime uygun olarak da üç buçuk numaralı e, tığımı kullanacağım. Şimdi ben çantamın tabanını ördüm. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Oval çanta tabanı yapacağım bu çanta modelimde. E, ipim siyah olduğu için taban e, net anlaşılsın diye başka e, açık renkte bir ipte anlatacağım tabanı. Zaten birçok kez anlattım ama bu videoda da yine taban hakkında size bilgi vereceğim. Şöyle dediğim gibi iki köşeden de arttırmamızı yaparak oval çanta tabanımızı örüyoruz. Dediğim gibi siyah olduğu için şimdi ipim daha anlaşılır olsun diye ben bu şekilde pamuklu makrome ipiyle anlatacağım. Şimdi çantamızın tabanı olarak bakın şöyle göstermek istiyorum. otuz tane zincir ile başlıyoruz. Eğer benimle aynı ölçülerde yapacaksanız otuz zincir yeterli geliyor. Şimdi birlikte başlayalım. Bakın ipimi parmağıma doladıktan sonra zincir çekiyoruz burada. Şimdi ben size anlatırken otuz zincir değil de daha kısa bir taban üstünde anlatacağım. Hiç bilmeyenler de kolaylıkla yapsın diye şöyle zincirlerimizi çekelim. Şimdi otuz tane zincirimizi çektikten sonra hemen yandaki yani yirmi dokuzuncu zincirimize geriye dönüyoruz. İpimizi şöyle çekiyoruz.
Tığımda iki tane ipim var. İkisini aynı anda çıkarak bakın burada bir tane sık iğne ördüm. Aynı noktaya tekrar batıyorum, ikinci sık iğnem. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Üç tane sık iğne yapmış olduk. Burada bir tane yer belirleyici alıyorum. En son yaptığım yani üçüncü sık iğnenin tepesine bir tane yer belirleyici. İlk yaptığım yani birinci sık iğnenin tepesine bir tane yer belirleyicilerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi diğer köşe noktasına gelene kadar yani sıra sonuna gelene kadar her bir zincirimizin tepesine birer defa batıp bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Bakın yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne şeklinde. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın her bir zincirime birer defa batarak sık iğnelerimizi ördük. Sıra sonuna geldiğimizde bir tane sık iğne yaptım. Hemen tepesine bir tane yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bir tane daha sık iğne ördüm. İkinci sık iğnem. Aynı noktaya tekrardan batıyorum ve üçüncü sık iğnemi de ördüm. Yine bir tane yer belirleyici alıp üçüncü sık iğnenin tepesine yer belirleyicimizi yerleştiriyoruz. Şimdi zincirlerin devamına karşılıklı olarak batıyorum ve yine başlangıç yaptığım noktaya gelene kadar her bir zincirin devamına sık iğne örüyoruz. Bakın karşılıklı sık iğnenin karşısına tekrardan sık iğne örmüş oldum. Şimdi yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum bir tane sık iğnemi ördüm. Şimdi yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın e, zincirlerime karşılıklı sık iğne ile doldurdum. Başlangıç tarafıma kadar geldim. Burada farklı renkte bir tane yer belirleyici alıp burası benim başlangıç yaptığım taraf olduğu için bir tane buraya tabana yer belirleyici yerleştirdim. Şimdi burada bakın e, spiral bir şekilde yani bağlantı noktası olmadan ördüğümüz için birinci e, yer belirleyicimi çıkardım. Bakın sık iğnenin tepesindekini. Hemen bu birinci sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Tekrar batıyorum aynı noktaya. İkinci sık iğnemi örüyorum ve yer belirleyicimi yine birincinin tepesine yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi yanına geçiyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine bir, aynı noktaya iki tane sık iğne örüyoruz. Son yer belirleyicimi çıkartıyorum bu köşedeki. Hemen buraya da bir, aynı noktaya iki tane sık iğnemizi örüyoruz. İkinci sık iğnenin tepesine yine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi yanına geçiyorum bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne, Yanına geçtim, bir tane sık iğne yaptım. Ve bu şekilde sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğnemin tepesine birer defa batıp sık iğne örüyorum. Buraya kadar gelelim. Bakın diğer yer belirleyicisine kadar her birinin tepesine birer defa batalım. Sıra sonuna kadar geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir tane sık iğne, aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnemi örüyorum. Ve yine birinci yaptığım sık iğnenin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi arada kalan, yani şu ikinci sık iğnenin tepesine de bir, aynı noktaya tekrar batıyorum, iki sık iğne ördüm. Yer belirleyicimi çıkardım. Bu çıkardığımız noktaya bir, iki tane sık iğne ördük. Yine ikinci sık iğnenin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Şimdi yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir tane sık iğne yapıyorum ve başlangıç yaptığımız noktaya kadar her birinin tepesine birer defa batıp gelelim. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Tepesine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Şimdi yanındaki sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Bakın. Burada bir tane tek, bir tane çift yaparak köşeleri döneceğiz. Şimdi yanındaki sık iğneye bir tane tek ördüm. Yanına geçiyorum, çift batıyorum. Bakın aynı noktaya iki tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim bir tane sık iğne. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya da çift iki tane yani sık iğne örerek köşeyi tamamlıyorum ve ikinci yaptığım sık iğnenin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Yani bu sıramızda ne yapmış olduk? Bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir tane çift yaparak üç kere tekrar etmiş olduk. Şimdi yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne şeklinde yine bu arada kalan sık iğnelere birer tane batıp diğer yer belirleyicisine kadar gelelim. Diğer yer belirleyicisine kadar geldim. Bakın yer belirleyicimi çıkartıyorum. Yine bu çıkardığımız noktaya bir tane tek ördükten sonra yine yer belirleyicimi tepesine yerleştiriyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine çift batıyoruz. Şimdi yanına geçiyorum bir tane tek, yanına geçiyorum çift batıyorum. Bakın aynı noktaya iki tane sık iğne ördüm. Şimdi yanına geçtim bir tane tek, yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya da çift, yani aynı noktaya iki tane sık iğne ördüm. Bu köşeyi de tamamladım. Son yaptığım yani ikincinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Yine arada kalan bütün sık iğnelerime birer defa batıp diğer yer belirleyicisine kadar bu şekilde geliyoruz. Bakın her birinin tepesine birer defa batıyorum.
Ve sıra sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bir tane tekimizi örüyoruz. Hemen yer belirleyicimi tepesine yerleştiriyorum. Şimdi iki tane tekimi ördükten sonra yanına geçtim, çift batıyorum. Şimdi yanına geçtim bir tane tek. Yanına geçiyorum ikinci tekim. Yandaki sık iğnenin tepesine de çift batıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yanına geçtim bir tek. Yanına geçtim ikinci tekim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya da çift, yani aynı noktaya iki tane sık iğne yaparak köşeyi dönmüş olduk. Tepesine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Şimdi burada tekrar etmek istiyorum. Mantığı bu şekilde ilerleyecek. Yani burada üç ile başladığımız sık iğneyi bir sonraki sırada çift batarak altıya çıkardık. Bir sonraki sırada bir tek bir çift bir tek bir çift yaptık. üç kere tekrar ettik. Yani şimdi bu sıramızda da iki tek bir çift, iki tek bir çift, iki tane tek bir tane çift yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. Şimdi arada kalan bütün sık iğnelerime birer defa batıp diğer köşeye kadar geleceğim. Şimdi bu köşeye de iki tane tek, bir tane çift, iki tane tek, bir tane çift, iki tane tek, bir tane çift yaparak bu köşeyi de tamamlayacağım. Yine arada kalan bütün sık iğneleri birer defa batıp başlangıç yaptığım noktaya kadar geleceğim. Dediğim gibi burası bundan sonra bu şekilde devam edecek. Yani bir sonraki sırada da üç tane tek, bir tane çift, üç tane tek, bir tane çift şeklinde devam edecek. Bir sonraki sırada dört tane tek bir çift, dört tek bir çift, bir sonraki sıra beş tek bir çift. Yani tabanı ne kadar istiyorsanız arttırarak, yani teklerimiz artıyor, çiftlerimiz de üst üste denk gelmiş oluyor. Şöyle ördüğüm diğer parçadan göstermek istiyorum. E, çantayı bundan sonra bununla devam edeceğim. Şimdi benimle aynı ölçülerde yapacaksanız hemen şuradan sıra sayısı vermek istiyorum. Şuradan itibaren saydığımızda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra boyunca örüp tamamlamış oldum. En son kaç tane tek yaptım? Hemen bundan da bahsetmek istiyorum. Bak, en son yedi tane tek, bir tane çift yaparak bu şekilde sırayı tamamlamış oldum. Şimdi ördüğüm bu parçanın santim ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Çantamızın iç derinliğine baktığımızda bakın burası iç derinliği sekiz santim. Şöyle boy olarak baktığımızda şöyle birlikte bakalım. Burası da yirmi beş santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Eğer bu boyut sizin için yeterli değilse burada arttırarak devam edebilirsiniz. Yani bir sonraki sırada burada altı yaptıysanız bir sonraki sırada yedi tek bir çift şeklinde devam edeceksiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Zaten birçok kez anlattım oval çanta tabanını. Şimdi çantamızı tabanını istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayalım.
Şimdi çantamızın tabanını istediğimiz boyuta gelene kadar ördükten sonra birlikte duvar bölümünü örelim. Şimdi duvar bölümüne geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Burada yer belirleyicilerimizde artık işimiz olmadığı için onları çıkardım. Sadece tabandaki yer belirleyicimi bıraktım. Çünkü döne döne bağlantısız bir çanta öreceğimiz için burası bizim hani başlangıç tarafımız olduğunu bilebilmek adına onu orada bıraktım. Şimdi birlikte başlayalım. Zaten hep sık iğne halinde öreceğiz. İpim siyah olduğu için şöyle yakın çekmek istiyorum. Bakın burada burası benim son arttırma yaptığım sıram. Şimdi yanına geçiyorum. Her bir e, sık iğnenin tepesine birer defa batıyorum. Bakın şöyle her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp sık iğne örüyorum. Bu benim çantamın istediğim uzunluğa gelene kadar hep bu şekilde devam edecek. Bakın çift battığımız noktalar da dahil oralara da yine birer tane sık iğne örüyorum. Bakın her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne. Yanına geçtim bir tane sık iğne. Şimdi bu şekilde döne döne istediğimiz uzunluğa gelene kadar, ta ki askı noktasına gelene kadar yani bu şekilde devam edeceğiz. Her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıyoruz. Bakın farklı bir şey yok. Bundan sonra bu şekilde döne döne istediğim uzunluğa gelene kadar sık iğne halinde çantamı öreceğim. Bakın her birinin tepesine birer defa batıyoruz. Şöyle sık iğnelerin tepelerine bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi burada farklı bir şey yok. Dediğim gibi döne döne istediğimiz boyuta gelene kadar çantamızı örelim. Şimdi gösterdiğim şekilde çantamın duvar kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şöyle santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Bakın şu şekilde baktığımızda yirmi bir santim uzunluğunda bir duvar kısmı örmüş olduk. Şimdi burada çantamızın kulp kısmına geçiyor olacağım. Eğer bu boy sizin için yeterli değilse biraz daha örebilirsiniz tabii ki de. Şimdi çantamızın kulbu için şöyle yapacağım ben. Döne döne boru halinde bir kulp öreceğim. Şimdi burada taban bölümünde bıraktığım yer belirleyici benim başlangıç yaptığım tarafta. Bu hizaya denk gelen noktada şöyle yapacağım. Çantamın tam orta noktasından baz alarak burada yapmak istediğim e, kulp noktasını şöyle belirliyorum. Bakın karşılıklı olarak bakın şuradan göz kararı bir yerleştiriyorum. Karşı noktasına da yerleştiriyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şöyle bağlamış oldum. Saydığımda toplam olarak yirmi tane sık iğnem var. Aynı şekilde burada da kaç yaptıysanız yine yirmi tane sık iğne olması gerekiyor. Şimdi buradaki sık iğnemle birlikte bakın bir, Hemen karşı noktasına batıyorum. Bakın tam hiza denk gelen noktaya şöyle yapacağım. Şurayı açtığımızda dediğim gibi bakın şurayı birlikte bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da toplam olarak yirmi tane sık iğnem var. Bakın böyle açtığımda. Şimdi buraya tığımı yerleştiriyorum. Karşı noktadaki ilmeğimi şöyle çekiyorum. Bakın burayı kapatmış oldum. Şimdi buradan devam ediyorum. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne, yanına geçiyorum. Bir sık iğne, yanına geçtim. Bir sık iğne şeklinde bu oluşturduğum her bir sık iğnenin tepesine yine sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi şuradaki sıra noktasına gelene kadar her birine birer tane sık iğne yaparak sıramızı bir tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın şöyle göstermek istiyorum bu kulp kısmını. Burayı kapattığımız için burayı döne döne istediğimiz uzunluğa gelene kadar çantamızın kulp kısmını örüyor olacağız. Bakın şöyle kapattığımız şu noktanın dip noktasına da battım. Toplam olarak yirmi tane sık iğnem var. Eksiltme veya arttırma yapmamaya dikkat ediyorum. Çünkü karşı tarafta da yirmi tane sık iğne bıraktığımız için burayı istediğimiz uzunluğa geldikten sonra buraya dikeceğimiz için burada bir arttırma veya eksiltme yapmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi saydım ben yirmi tane sık iğnem var. Devam ediyorum. Yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi çantamın bu askı kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Her bir noktaya birer tane sık iğne yaparak çantamın askısını örüyorum. Bakın farklı bir şey yok. Şöyle de göstereyim. Şu orta noktasını tekrar göstermek istiyorum. Sıra sonuna kadar bir geleyim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın yine dediğim gibi şu noktaya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi devam ediyorum. Bakın şöyle çevireyim askımı. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde bundan sonra farklı bir şey yok. Döne döne istediğim uzunluğa gelene kadar askımı öreceğim. Diğer tarafa yine birlikte sabitliyor oluruz. Şimdi bu şekilde örelim askımızı döne döne. Askıyı gösterdiğim şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Döne döne ördüm. Bir askı oldu. Şimdi burada size santim ölçüsü olarak vermek istiyorum fikir olması açısından. Şimdi şuradan birlikte bir bakalım. Toplam olarak elli sekiz santim uzunluğunda bir askı örmüş oldum. Şimdi burada artık ipimizi keseceğiz. Burada dilerseniz daha uzun da bir askı örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani kendi zevkinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi burada dikiş yapabilmek için şöyle ipimi uzunca kesiyorum. İpimi kestikten sonra etamin iğneme ayırmış olduğum ipimi şöyle yerleştireceğim.
Şimdi dikişi beraber yapacağız. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Burada farklı şekilde askınızı sabitleyebilirsiniz. Benim diktiğim şekilden daha farklı olarak. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Dümdüz dikebilirsiniz. Bakın şöyle hiç kıvırma işlemi yapmadan düz şekilde dikebilirsiniz. Bu şekilde. Dilerseniz buraya düğüm atabilirsiniz. Bakın şöyle. Eğer düğüm atacaksanız askı kısa gelecektir. Daha örmeniz gerekiyor. Bakın şöyle düğüm atıp burayı sabitleyebilirsiniz. O şekilde de bir askı yapabilirsiniz. Ya da benim yapacağım şekilde şimdi birlikte yapalım. Bakın ben şöyle yapacağım. Şöyle askımı hafif kıvırıyorum. Bakın sabitlemeden önce askımı şöyle burktum. Şimdi burada birlikte dikişi yapalım. Şu son ilmeğimden ipimi şöyle geçirdim. Daha sonrasında bakın bu askımda yirmi tane ilmeğim vardı, sık iğnem. Burada da yirmi tane sık iğne ayırmıştım. Şimdi her birine denk gelecek şekilde ilmeklerimi sabitleyerek askımı çantama sabitleyeceğim. Şöyle burkma işlemini tekrar yaptım. Şimdi buradaki bakın ilmeğim bu tarafta, hemen ilk ilmeğin tepesine batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Şimdi bir ilmek buradan alıyorum. Çantadan batıyorum. Bir ilmek askıdan batıyorum. Etrafından dikerek çantamı askısına bu şekilde sabitleyeceğim. Bir ilmek askıdan aldım. Bir ilmek çantadan batıyorum. Sabitliyorum. Bir ilmek çantadan, bir ilmek askıdan alıyorum. Dikiyorum ve bu şekilde karşılıklı ilmeklerimi çantamın askısına sabitleyeceğim. Bakın bu şekilde etrafından bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek askıdan batıyorum. Sabitliyorum. Şimdi sıra sonuna gelene kadar bütün ilmeklerimizi karşılıklı dikelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. İlmeklerimi karşılıklı olarak dikerek tamamlamış oldum. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Bütün ilmeklerimi karşılıklı diktim. Şimdi burada ipimi artık sabitleyeceğim. Bakın geriye döndüm. İlmek aralarından yukarıya doğru ipimi yürütüyorum. Burada sabitlememi yapacağım. Her bir ilmeğin arasından çıkarak yukarıya doğru ipimi yürüttüm. Burada artık ipimi kesiyorum. Askımı tamamlamış oldum. Şimdi fermuar için de şöyle yapacağım ben. Fermuarı normal çantamın ağız kısmına dikerek bakın şöyle çantamın ölçüsünde keseceğim. Fermuarım büyük. Şöyle çantamın ağız kısmına göre fermuarımı şuradan kesiyorum.
Şuradan kestim. Bunu çantamın iç kısmına yerleştireceğim. Şöyle normal dikiş iğne iplik yardımıyla etrafından dikerek çantamın fermuar kısmını tamamlayacağım. Bunda gösterecek bir şey yok. Etrafından dikiyoruz. Farklı bir şey değil. Ve bu şekilde çantamı tamamlamış oldum. Ben iç kısmını astarlama yapmayacağım. Siz dilerseniz yapabilirsiniz de. Astarsız da kullanışlı olacaktır. Çünkü sık iğne halinde ördük. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.